Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Ben bugün gözleme yapacağım. Hamurunu yoğuruyorum. 8 bardak un koydum. 4 bardak da suyum var. Ispanak almıştım. Ispanağım var. Biraz ıspanaklı, biraz patatesli. Karışık gözleme yapacağım. Biraz peynirli. Maya koymadım. Sadece tuz attım. Tuzla su. Başladık arkadaşlar biz gözlememize.
Türkan biraz daha kıssana.
Tamam anne kızım.
Biraz kıs. Maşallah güzel pişirdi.
Pişiyor mu? Peynirli yap. Peynirlimiz var. Biraz tulum peyniri var.
Hey, maşallah.
İçine de kaşar doğradım ince ince. Ispanağımız var. Ispanağın içine bir tane soğan, küçük küçük soğan doğradım. Kavurdum soğanı, içine koydum. Bol yağlı. Bir de patatesimiz var. Tamam, çekmene gerek yok. İçine koyarken gözükür zaten. Burayı çek. Şey.
Niye yandı anne orada?
Bunun bir tarafı nereye yakıyorsa yakıyor da. Nereye yakıyor?
Aynen, bir tarafı sacın bir tarafı yakıyor.
Bak maşallah güzel pişiriyor da.
Bir tarafı işte yakmasa o
Bir tarafı bak aha bu taraf yakıyor şura.
ha, çok, o zaman ateş orada çok demek ki.
Burada ateş.
Orası oraya koyma anne.
Ateş çok burada. Zaten bu tüplüler böyle oluyor kızım.
Ya da
Bir tarafı yakıyor, bir tarafı şey oluyor.
aynen. Ya da şey yap. Hemen çevir şey yapınca.
Tek çeviriyorum da.
Evet. Evet.
Senin o tüplü sacın da böyle şey bizdeki.
Patatesin içine de bir tane soğan doğradım küçük küçük. Bol yağ koydum, baharat attım.
Getir kızım. Boşa gidiyor. Getir getir.
Neyse pişsin de.
Pişiyor, pişiyor, güzel pişiyor.
Annem de akşam geldi. Benim annem biraz uzak, benim evime uzakta oturuyor. Akşam geldi, annemi bulmuşken dedim gözleme yapayım.
Gözleme yapayım. <laughs>
Benim annemin
Dur kızım. Şuraya koy.
hamur işleri de çok güzel olur.
Hı. At oraya.
Baklavayı, böreği çok güzel yapar.
Annem daha yaşlandı. Daha şimdi eriniyorum. Yapamıyorum ki.
Yok anne ne
Ama
yaşlanıp da hiç genç olup da bilmeyenler de var ya.
gençlik başka, yaşlılık başka ya.
Gene maşallah yaşına göre yapıyorsun yani böyle işleri.
O gün arkadaşa gittik. Onun da bu yanda oturan bir arkadaşı var. O geldi oraya. Ne yapak ne yapak? Gözleme yapak. Ispanağı doğradım, hamuru yoğurdum. Ondan sonra
Sabit çekmiyor. Hı.
bir gözleme yaptım. Patates, ıspanak.
Götürdün.
Oo, ay arkadaşın orada.
Nerede yediniz? Nerede yediniz? Şey mi, parka mı gittiniz yoksa ev?
Yok evde akşam. Ondan sonra Sonra bir daha geldi.
Bir daha mı istedin?
Diyor ki sarılıyor sarılıyor Fatma teyze ben senin o gözlemeni hayatta unutmam. <clears throat> Senin emeğin geçti bana yaptın yedirdin. Ondan sonra o gün yine oturmaya geldi. Bu tarafta oturuyor. Abi.
Ya o yapamıyor muymuş yoksa?
Yok o hiç şey yapam yok bilmiyor o.
Yapmamış mı? Ha.
O bilmiyor. Hamur işini bilmiyor. Allah'ım bayıldı bayıldı bir gör bir gör. Kız sen nasıl yaptın bunu diyor.
Tamam, biraz da ıspanaklı da şey yaparız. Neyse. Biraz da ıspanaklı da çekeyim.
Bu da çok az oldu ne yaptı?
Hı? Yo yo, iyi olur anne. İçini çeksin.
Biraz az şey yaptı. O gelir gibi oldu. Bak pişirmedi.
Ispanaklılarımıza geçtik biz. Patatesimizi bitirdik. Ispanaklı yapıyoruz şimdi.
Necati bir tık azdan şeyler. Çok az.
Bir tık çok değil de.
Çok.
Çok yavaş çevir. Tamam.
Şöyle biraz soğuk gibi oldu sanki.
Tamam, yapabiliriz. Çok az aç.
Çok az.
Kapat kapat, bir kapat, bir kapat. Biz ıspanağa süt kaymağı da koyuyoruz. Süt kaymağı koyunca çok güzel oluyor ıspanağın içine. Öyle deneyebilirsiniz.
Şu peynirden biraz.
Peynirlilerimiz kaldı. Peynirliyi de yaptık mı bitiyor. Peynirin içine biraz da kaşar doğradım. Erisin diye.
Bitirdim arkadaşlar. Patatesli gözlememiz, ıspanaklı gözlememiz, peynirli gözlememiz. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Canlarım, bana abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen, sizden ricam. Teşekkür.